Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün yine Bus Simulator Ultimate oynayacağız. Bu arada Mavin de heyecanla bekliyor. Neyse, bugün Bus Simulator Ultimate oynayacağız. Ankara Kocaeli arası şöyle ufak bir sefer yapacağız. Ee, önce gidip Açlı'dan bir yolcularımızı alalım. Bu arada oyunun sesini kıstım. Ee, şu nedenden dolayı kıstım arkadaşlar. Bundan önce bir video daha çektim. Sesim hiç gelmiyordu. Hatta boğuk geliyordu. Ondan dolayı ben de şey yaptım yani. yetmiş iki ile otogardan çıkıyoruz. Şöyle dıştan park etsem çok iyi olacak. Zux Müziğin binası burada, bakın müzik. Şöyle size göstereyim Z M C müzik. Ankara'da binasının olduğunu bilmiyordum doğrusu. Evet, şöyle gelsek yanılmıyorsam perona girmiş olacağız.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
Girdik perona.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur. Zoox Games iyi yolculuklar diler.
Şöyle üşüsünler bakalım otobüsün içine. Evet, elli yedi yolcu var.
Rota oluşturuldu.
Ankara'dan Kocaeli'ye gitmek için. Evet, şimdi kalkış zamanı. Evet, hazır mıyız? Hazırız. Şöyle jantlar falan. Neyse ha, arkadan Hacı dayı falan geçti. Şu dayıya çarpmasak iyidir ya. Dayının otobüsü var çünkü. Dingilli Setra aracımız. Setra S beş yüz on yedi H D H. Şöyle jantlar da muhteşem zaten. Neyse, direksiyona geçelim. Direksiyonumuz da bir harika. on numara beş yıldız. Yani bir araç yani. Bu arada multimedya Wi-Fi açtım mı ben? Yok, açmamışım. Şöyle klimalar. Evet arkadaşlar, yani bu oyun bu şekilde. Size bu şekilde hani sunmaya çalışıyorum. Videolar hazırlamaya çalışıyorum.
Marco Polo gitti oradan. Ne, neyse ben birazdan Marco Polo'yu Marco Polo'ya yetişirim. Çünkü Marco Polo nasıl olsa altmış kilometreye gidiyor. Bakın şimdi ona yetişirim. İyi izleyin. Ne oldu Marco Polo? Geride mi kaldı?
Düz devam edin.
Marco Polo Bey geride kaldı galiba. Bu yolu çok seviyorum ben, şu şehir yolu. Ankara'yı bayağı büyük yapmışlar. Bir de burası Ankara'ma bak arkadaşlar. Ama bilmiyorum, Ankara'nın merkezi de olabilir. Çünkü Ankara'da yaşamıyorum ben. Şimdi gel de şu altmışla giden arabaların önünden geç. En sevdiğim yolda bu gıcık arabalar geldi yolun. Senin ben gelmişini geçmişini. Ben senin kralını. Hadi bakalım. Senin yüzünden aracımız hasar aldı. Ben bu arabanın hürriyetini bir şey yapacağım. Dur Hacı dayı geliyor. Şimdi ona çarpsak. Nasıl olur? Bak gelme bak. Bak taksi bak yolumuza çıkma. Bak taksi uyarıyorum seni bak. Ya siz gerizekalı mısınız ya? Arkadaşlar bu oyunun yapımcıları gerçekten yani bak kafayı sıyırmışlar ha. Yani bizim yani kaza yapmamız için elinden gelenlerini yapıyorlar. Yani ardlarına koymuyor. Elinden gelenleri ardlarına koymuyorlar. Mesela geçen gün bir güncelleme gelmiş, tamam mı? Diyorlar ki bazı bazı hata düzeltmelerini yaptık. Yapmışlar da hani bakalım araçlar önümüze duruyor. Yani çok ayıp yani. Yani bu oyun yani gerçekten bakın bu oyun düzelmezse yani oyun diğer, diğer oyunlar arasında böyle rez, rezil bir konuma düşecek hani haberiniz olsun.
Sağdan çıkın.
Yani oyun bildiğiniz rez, oyun bildiğiniz rezil olacak yani. Evet yani biraz kepaze bir oyun ama neyse. Neyse ki yolda hiç araç yok. Evet dingilli Setra. Diğer Setra kaç basıyor onu hiç denemedim arkadaşlar. Bilmiyorum vallahi.
Bu arada havalimanı yolcu böyle havalimanına falan bakıyor. Acaba diyorlar ki uçakla mı gitseydim? Gelin otobüsle Ömer Kaptan sizi götürsün. Ömer babanın otobüsüne. Geç benim otobüsüm hızlı yani. Onlar yani hiçbir şey beğenmiyorlar. Ben bir ara internetten bir video izlemiştim, onu hatırlıyorum. Ee, adam arabada video çekiyor, yani bir otobüs geliyor. Otobüs yüz altmış kilometreyle gidiyor çünkü adamın hız göstergesinden belli. Adamın hız göstergesinde yüz otuz gö-, yüz altmış gösteriyordu, hatta yüz elli gösteriyordu. Otobüs tam adamı yani ge-, resmen geçti yani bu otobüsün yüz altmışla gittiğini işaret ediyor. Ama yani bazen gerçekten var, bazı otobüsler hız kurallarına uymuyorlar bazen gerçekten. Ama yapacak bir şey yok yani. Demek ki ya o yolda radar falan yok. Radar, radar koymamışlar. Yani otobüs yüz altmışla gider mi? Yani bunu hiç düşünmedim de neyse, şurada bir mola yeri var. Buraya girelim ya. Şöyle galiba yine giremedik. Zuuks Games'in bir hatası yine. İleri gidelim biraz çünkü tam.
Sayın konuklarımız, kaptanınız otuz dakika yemek ve ihtiyaç molası vermiştir.
Evet arkadaşlar, mola verdi. Bagajları kapatalım ya.
Mola bitiminde yerlerinizde olmanızı önemli rica ederiz.
Evet arkadaşlar, yani bu oyuna bir sürü şey gelmesi lazım öncelikle. Ee, bu arada bu şeyleri merak ediyorum doğrusu. Burada ne, ne yazıyor burada? Truck Simulator on sekiz. Bir dakika, şunu da şöyle bir yakınlaştırayım. Zuuks Game Studio. Zuuks Games'in stüdyosu nerede? Oraya bir gitmek istiyorum yani. Oraya bir uğramak istiyorum. Kaç diyeceğim şeyler var. Bu, e, Truck Simulator'ı biliyorum ben de. Çünkü kaç kez oynadım bu Truck Simulator'ı. Truck Simulator de şöyle bir oyun arkadaşlar. Ben size kısaca bir özetleyeyim. Şimdi tır var. Bildiğiniz tırlar var. Böyle mal taşıyorsun. E, malları mesela diyelim ki İstanbul'dan Kapıkule Edirne'ye kadar götürüyorsun. Bakın şurada bir yolcu var. E, Edirne mesela Kapıkule'ye kadar götürüyorsun ama bu tır simülatörde şöyle bir şey var.
Şey çok hızlı. Yani şey çok hızlı diyorum. Ee, zaman çabuk geçmiyor oyunda.
Sayın konuklarımız, otobüsünüz beş dakika sonra kaldığı yerden seferine devam edecektir.
Yani şöyle bir şey.
Yerlerinizi almanız önemli rica olunur.
O oyunda e, bir oto, bir tır var arkadaşlar. Tamam mı? iki yüz elli basıyor. Bak tır iki yüz elli basıyor. Şöyle elektrikli bir tır. Belki şu an oynayan e, kişiler biliyordur. Hani ben şey yapmayayım ya. Tır yolda iki yüz elli ile gidiyor. Bakın iki yüz elli ile. Ve e, bunun, bunun, bunun gibi şey değil yani. Mesela bunda yüz yirmi dördü ya da vesaire yüz yirmi, yüz yirmiyi falan geçince yolcular kızıyor ama onda şimdi onda bir şoför tek var hani. Dingili setramız hazır galiba. Şimdi gel de bu Hacı Dayı, Hacı Dayı otogarından çık. Böyle bir oyun arkadaşlar yani. Oyun Truck Simulator öyle bir oyun. Önce boşa alalım. Allah boşuna unutmuşuz. Bakalım arkadan Hacı Dayı falan geliyor mu? Hacı Dayı gelirse çarparız olmaz Allah'ını. Hele şükür çıkabildik yani. Yani arkadaşlar işte, işte öyle oyunumuz bu şekilde. Yani ee, bu arada niye molada klima açık kaldı? Bir sürü benzin yemiştir şimdi. Şimdi arkadaşlar ben yani mesela diyelim ki ben yüz yirminin üstüne çıktım. Yolcular buna kızıyor. Ama normal şartlar altında yüzü geçmek yasak. Ee, ben bir ara kanunlar, kanunlar yasalar bir ara çıkmıştı. Bu e, otobüsler artık yüzü geçmesi yasakmış. Normal yoldayken de. Kanun çıktı. Ben kanun okumaya falan başladım ya.
Sağdan çıkın.
Ama e, e, yani bundan bir beş altı sene öncesine kadar otobüslerin otobüsler istedikleri hızlarda gidebiliyor, gidebiliyorlardı. Ama artık yani yüzü geçmek tık yok yani. Tık artık kimse geçmiyor yüzü. Yani ben buna altı yedi sene öncesinden kadar da otobüse binmiştim hatırlıyorum. Ad-, adam resmen yani yüz otuzda yüz altmışta falan gidiyordu.
Yani ee, şu an mesela ben yüzle gitsem bu araçla ayıp olur yani. Yani şöyle iki yönlü yol olduğu için doksanla gidiyorum. Bir dakika. Şu an doksana sabitledim. Şu an otobüsümüz böyle gidiyor. Şu anda ben hız sabitleyeceğim. Normal şartlarda bu yolda doksanla gitmem lazım. Normal şartlar altında.
Düz devam edin.
Şimdi hızını düşürüyorum seksene falan vesaire. Yani böyle yani arkadaşlar. Neyse, Kocaeli otogarına vardık.
Sağa dönün.
Yani ana, mer ana merkezimize geldik.
Varış noktasına ulaştınız.
Kocaeli Gebze. Gebze otogarı mı? Kocaeli. Kocaeli otogarı mı? Gebze. Gebze otogarı çok farklı. Bundan biraz daha farklı. Yine park edemedik. Park etmememiz normal çünkü araç uzun. Park sistemi kötü. Aracın park etme sistemi. Evet. No üç trenle geldik.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız.
Evet arkadaşlar, oyunumuz burada bitmiştir.
Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videomuz ee, şu kabin sesi. Bir sonraki videomuz Kocaeli İzmir olacak. Ardından İzmir Kocaeli olacak. Yani İzotaş'a geleceğiz. Bilginiz olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.